Ne diyor bakalım? Bal oranı %20 olan X litre ballı sütle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Üzerine belli bir miktar saf süt ekleniyor ve yeni karışımın bal oranı %10 oluyor. Daha sonra bir miktar saf bal ekleniyor ve karışımın yeni bal oranı %55 oluyor. Buna göre son durumdaki karışımın ağırlığı ilk durumdaki ağırlığının kaç katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bal oranı %20'ymiş. Yani 20 bölü 100 yani 1 bölü 5 yapar. X litre ballı sütlerine göre o zaman bunda X bölü 5 bal var. Öyle değil mi? <clears throat> Şimdi saf süt eklediğimiz zaman bal miktarında bir değişiklik olmaz. Yine x bölü 5 kalır ama toplam malzeme miktarımız x artı a kadar ekleyelim. X artı a olacaktır. Dolayısıyla %10 yani 1 bölü 10'a karşılık gelir. İçer dışarı yaparsak 2x'in x artı a olacağını görüyoruz. X'i bu tarafa eksili atarsak x'in de a olması gerektiğini görebiliyoruz gençler. Peki. Daha sonra bir miktar saf bal ekleniyor. Şimdi B kadar saf bal ekleyelim. X bölü 5 artı B kadar saf bal olacak. Ve karışımın yeni bal oranı %55 oluyor. Şimdi karışımımız x artı a idi. X a'ya eşit bulduk. 2x oldu. Yani 2x'e B kadar bal ekleyince yine 2x artı B kadar karışımımız oldu. 55 bölü 100'e eşit. 55 bölü 100'de 5'e sadeleştirirsek 11 bölü 20 yapacağını görüyoruz. İçler dışarı yapalım. 20 ile x bölü 5 çarparsak 4x. 20 ile b'yi çarparsak artı 20b eşittir. 11 ile 2x'i çarparsak 22x. 11 ile b'yi çarparsak artı 11b olduğunu görebiliyoruz. Şimdi x'leri b'leri bir araya toplayalım. Bunu bu tarafa at. 18x eşittir. Bunu bu tarafa at. 9b. 9 18 sadeleşti 2x. B de buradan 2x olmuş olacak. Şimdi en başta x kadar malzememiz vardı. Sonra x kadar yani a kadar, daha doğrusu x kadar <clears throat> malzeme ekledik. 2x oldu. Sonra 2x kadar daha ekledik. En son durumda toplam malzeme miktarımız 4x olmuş oldu karışım miktarımız. İlk durumda x'ti. 4x x'in kaç katı diye baktığımızda 4x x'e bölüyoruz ve 4 katı olduğunu görebiliyoruz. Bakalım. Aşağıda 3 farklı tuz su karışımı <clears throat> içerisindeki madde miktarı ile ilgili bilgiler veriliyor. Birinci, ikinci, üçüncü karışımda bulunan tuz miktarları 2, 3'e 5'e ters orantılı. Yani K bölü 2, K bölü 3 ve K bölü 5 kadar tuz olsun diyelim. Birinci ve üçüncü karışımda bulunan su miktarları birbirine eşit. Yani bunlar da A kadar su bulunsun diyelim. Birinci karışımın su oranı 3 bölü 8'dir diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar birinci karışım şu. Su miktarı A, toplam karışım miktarı A artı K bölü 2. Bu 3 bölü 8'e eşitmiş. İçler dışarı yapalım. 8A eşittir 3A artı 3K bölü 2 olacak. Bunu bu tarafa atarsak 5A eşittir 3K bölü 2. İçler dışarı yapalım tekrar. 10A eşittir 3K. Burada K'ya 10T dersek A'ya 3T diyebiliriz. Şimdi K'ya 10T, A'ya 3T diyerek şuradaki ifadeleri tekrar yerine yazalım. K 10T'si 10T'nin yarısı 5T kadar tuz var. Burada K yerine 10T yazarsak burada 10T bölü 3 kadar tuz var. Burada da 10T bölü 5'ten 2T kadar tuz var. A da 3T idi. A yerine de yazalım. 3T ve 3T kadar da su var. <clears throat> Şimdi 3 karışım birbiriyle karıştığında oluşan karışımın su oranı %50. Su oranının %50 olması ne demek? Tuz oranı da %50 olması demek. Yani su ve tuz miktarlarının birbirine eşit olması demek. Yani burada M kadar su bulunsun ikinci karışımda. O zaman şuranın toplamıyla şuranın toplamı birbirine eşit olacak. Şurayı toplarsak 7T artı 10T bölü 3'ten 31T bölü 3 eşittir. Burası da 6T artı M olacak. İçler dışarı yaparsak 31T eşittir 18T artı M. Bu tarafı eksi atarsak 13T eşittir M yapacak. <clears throat> Öyle değil mi? Pardon, şu 3M. 3M, M de buradan 13T bölü 3 yapacak. Şimdi M 13T bölü 3 ise ne soruyor? İkinci karışımın su oranı. Su oranı arkadaşlar 13T bölü 3'ü neye böleceğiz? 10T bölü 3'e böleceğiz. Bölü 3'ler gitsin, T'ler gitsin. Ne kaldı geriye? 13 bölü 10 kaldı. Yüzde kaç diye sormuyor. Su oranını soruyor. O yüzden 13 bölü 10 deyip bırakabilir. Şimdi arkadaşlar burada şimdi %10'u şeker, %20 şeker, %30 şeker olan 40'ar litre şekerli su karışımları var. Ve diyor ki karışımda alınan madde miktarı sıra gözetmeksizin 5, 5 ve 10 litre olduğuna göre. Yani hangisinden 5, hangisinden 5, hangisinden 10 litre alacağımızı bilmiyoruz. İhtimalleri değerlendirelim. 5, 5, 10 şeklinde olabilir. 5, 10, 5 şeklinde olabilir. 15, 5 şeklinde olabilir. Şimdi şu ihtimali <clears throat> alalım öncelikle. Bir defa arkadaşlar biz biliyoruz ki aynı miktarda karıştırdığımız zaman malzemeleri şeker yüzdesi bunların yüzdelerinin aritmetik ortalaması olur. Yani 10 ile 20'nin aritmetik ortalaması 15 olacaktır. 15, %15'lik 10 litre bir karışım elde ederiz. Aşağıda da 10 litre var. Yine 15 ile 30'un aritmetik ortalamasını alacağız o zaman. 22,5. Yani ihtimallerden bir tanesini 22,5, %22,5'luk bir karışım oldu. İkinci ihtimale bakalım. Şunu 5'e 5 karıştırırsak 10 ile 30'un aritmetik ortalaması 20 yapar. Aynı miktarda %20'lik karışım daha gelecek. 20 ile 20'nin aritmetik ortalaması zaten 20 yapar. Dolayısıyla buradan da 20 geldi. Şuna gelelim 15 5. Şimdi yine 5'ler aynı olduğuna göre 20 ile 30'un aritmetik ortalaması 25. 10 litre oldu. Yukarıda 10 litre. O zaman 25 ile 10'un aritmetik ortalamasını alacağız. O da 17,5 yapacak. Oluşabilecek farklı değerler. Bunlar arkadaşlar bütün ihtimalleri değerlendirdiğimizde ve bunların toplamı da kaç yapıyor? 60 yapıyor diyebiliriz.
Aşağıdaki tabloda peynir üretiminde kullanılan süt çeşidi ve üretilen peynirin yağ oranları verilmiş. Kullanılan süt üretilen peynirin yağ oranı inek sütü 12, koyun sütü %15, keçi sütü %20'ymiş. Buna göre 50 litre inek sütü. Şimdi arkadaşlar inek sütünün %12'si yağ ise o zaman 50'yi 12 bölü 100'le çarpıyoruz. Buradan 6 litre yağ elde ediyoruz. Peki 40 litre koyun sütü ne yapalım aynısını? 40 çarpı 15 bölü 100 diyoruz. Ne oluyor? Bunlar bir götürürse 5'e böl 3, 5'e böl 2. Bu da bunu götürürse 6 litre yağ da buradan elde ettik. Keçi sütünde %20'si yağymış. Yani 30 litre keçi sütü 20 bölü 100'e çarpıyoruz. Bunu bunu götürsün. 6 litre de oradan geldi. Toplam 18 yağ. Toplam sütümüz de arkadaşlar 50, 40 daha 90, 30 daha 120 yaptı ve bu yüzde kaça eşit diye bakıyoruz. 6'ya bölelim 3, 6'ya bölelim 25 ile genişlettiğimizde paydanın 100 olduğunu görebiliyoruz. 15 bölü 100 oluyor. Dolayısıyla %15 yağ oranı elde ederiz diyoruz gençler. Bu tarz sorularda 3A büyük 2B diyor ya, biz 3A'yı 2B'yi eşit kabul ederek çözüm yapıyoruz. Ondan sonra yorumluyoruz. Nasıl yorumluyoruz bakalım. Şimdi burada B'ye 300K, A'ya da 200K diyebiliriz. Öyle değil mi? Eşit oldukları durumda. Eşit olsalardı. Şimdi A'da 200K'lık karışım var ya A'da. Bunun %40'ı tuzmuş. 40 bölü 100'e çarpıyoruz. 80K tuz olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde B kabının, yani B kabında bulunan 300K'lık karışımında %20'sinin tuz olduğunu biliyoruz. Yani 20 bölü 100'e çarpıyoruz. Oradan da 60K tuz elde ediyoruz. Toplam tuzlarımız 140K oldu. Ve toplam malzememiz de 300, 200 daha 500K oldu gençler. Şimdi <clears throat> baktığımızda bunu yüzdeye vurduğumuzda 5'e bölersek burası 28, burası 100, yani %28 olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar eğer 3A 2B'ye eşit olsaydı tuz oranımız karıştırdığımızda %28 olacaktı. Ama 3A 2B'den daha büyük olduğuna göre ve A'nın yüzdesi 40 olduğuna göre A ne yapacak? Bu 28'i yüzdesini kendine doğru çekecek. Ne kadar çekeceğini bilmiyoruz çünkü 3A büyük 2B demiş. Oranları hakkında bilgi sadece bu. Dolayısıyla ne kadar büyük, ne kadar, çok büyük, az büyük bilemiyoruz. Çok büyük, az büyük olma durumuna göre ne kadar çekeceği belli olacak. Yani 28 de 28'den büyük olacak. Kaçtan da küçük olmak zorunda? 20 ile 40 arasında olması gerektiğine göre 40'tan da küçük olmak zorunda. Yani o yüzdeyi büyük Y ile gösterirsek arkadaşlar bu karışımdan elde edeceğimiz tuz yüzdesi 28 ile 40 arasında olmak zorunda. Tamam. Şıkları silmeseydim verilen şıklar arasında 28 ile 40 arasında olan sadece bir tane şık olacaktı. Geri kalan şıklar 28 ile 40 arasında olmayacaktı. Dolayısıyla biz burada 28 ile 40 arasında olan şıkkı işaretleyecektik gençler. Tamam.
Şimdi gençler bakalım bu soruya. Ali'nin elinde 200 gram %28'lik şekerli su karışımı, Buse'nin elinde 100 gram %36'lık şekerli su karışımı bulunmakta. Aşağıdaki kurallara göre karıştır karışımı adını verdikleri oyunu oynuyorlar. Birinci hamlede Ali elindeki karışımın yarısını Buse'deki karışıma döküyor. İkinci hamlede Buse kabındaki karışımın yarısını Ali'deki karışıma döküyor. Oyun bu şekilde devam ediyor ve elindeki karışım şeker oranı %30'dan büyük olmak üzere %31'in altına ilk düşen oyunu kaybediyor. Yani %30 ile 31 arasında denk gelen oyunu kaybediyormuş. Buna göre oyunu kaçıncı hamlede kim kazanır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk olarak Ali elindeki karışımın yarısını dökecek. Elindeki karışım 200 gramlıktı. Yarısı 100 gram yapar. Yani Buse'nin karışımının aynı ağırlığında karışım yapar. Dolayısıyla birinci hamlede arkadaşlar Ali'nin döktüğü 100 gramda da %28 şekerli su karışımı var. Buse'nin elindeki 100 gramda da %36'lık şekerli su karışımı var. Ağırlıklar aynı olduğuna göre o zaman Ali'de kalan yine 28 olacak ama Buse'de olan 28 36'nın tam aritmetik ortalaması olacak. Çünkü miktarlar aynı. 36 28 aritmetik ortalaması 32. Şu Ali diyelim, şu Buse diyelim. Şu anda ellerindeki miktarlar bu ama Buse'de 200 gram var. Ali'de 100 gram var şu anda. İkinci hamleye geçtik. Buse elindekinin yarısı, yani 200 gramın yarısı yine 100 gram yapacak. Yani Ali'nin elindekinin miktarı kadar yapacak. O zaman Buse'nin elindeki yine 32 kalırken Ali'nin elindeki karışım 28 ile 32'nin aritmetik ortalaması olacak. Yani 30 olacak. Ama yine Ali'de 200 gram, Buse'de 100 gram söz konusu. Üçüncü hamleye geldik. Ali elindeki karışımın yarısını, yani yine 100 gramı dökecek. Yine Buse'de 100 gram var. Yine aritmetik ortalama alacağız. Ali'de 30 kalırken Buse'de bu sefer 32 ile 30'un aritmetik ortalaması 31 olacak. Ali'de 100 gram varken Buse'de 200 gram olacak. Hala daha oyunu kazanan yok. 30 ile 31 arası denk gelen yok. Dördüncü hamleye geldik. Buse'nin 200 gram var dediğinde yarısı 100 gram yine Ali ile aynı yapacak. 30 ile 31'in aritmetik ortalaması Ali'nin elindeki 30,5 olurken Buse'nin elindeki 31 kalacak. Dolayısıyla bakın 30 ile 31 arasında denk geldi yüzde. Dolayısıyla Ali oyunu kaybetti. Kim kazandı? Buse kaçıncı hamlede? Dördüncü hamlede. O yüzden oyunu dördüncü hamlede Buse kazanır diyebiliriz. Tamam. A, B ve C fincanında süt ve kakao karışımları bulunmakta. Bu karışımlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Evet, A, B ve C fincanındaki karışımın ağırlıkları sırasıyla 3, 4 ve 6'da ters orantılı. Yani K bölü 3, K bölü 4, K bölü 6 diyebiliriz. Her birini 12 ile genişletelim. 2, 3, 4. O zaman 4K, 3K, 2K diyebiliriz. Hatta bunları 100 ile çarparsak 400K, 300K, 200K da diyebiliriz ki yüzlerini kolay alalım. Şimdi A ve C fincanındaki karışımın %20 süt, B fincanın %30 süt. Tamam. Buna göre A ve C fincanlarının yarısı. Bakın şimdi A'nın yarısını aldık 200K. B'nin tamamını alıyoruz. C'nin de yarısını alıyoruz. O da 100K.
<clears throat> Şimdi A'nın ve C'nin %20'si 20, 200K'nın %20'si 40K yapar. B'nin %30'u 300K'nın %30'u 90K yapar. C'nin de %20'si 100K'nın %20'si 20K yapar. Bu kadar süt oluştu. Toplarsak 90, 130, 150K. Toplam karıştırdığımız malzemeler de bunlar değil miydi? Yani 200, 300, 500, 100 daha 600K'ydı. 150 bölü 600 1 bölü 4 yapar. Yüzde kaç diye soruyor. Dolayısıyla 25 ile genişletiyorum paydayı 100 yapmak için. 25 bölü 100 oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüzde kaçı süt oluyor diyebiliriz. %25 süt oluyor diyebiliriz. Şekilde 40 gram %10'luk asitli su çözeltisi var. Hazırlanan özel turnusol kağıdı çözeltideki asit oranına göre aşağıdaki renkleri almakta. Turnusol kağıdı asit oranı %10'un 18'e kadar pembe rengini, %18'den 24'e kadar kırmızı rengini, %20'den fazla olunca mor rengini almakta. Çözeltiye 20 gram %40'lık asit çözeltisi eklenince birinci turnusol kağıdı çözeltiye batırılıyor. Sonra elde edilen bu çözeltiye 20 gram saf su eklenince ikinci turnusol kağıdı çözeltiye batırılıyor. Ve elde edilen çözelti 10 gram saf asit eklenince üçüncü turnusol kağıdı çözeltiye batırılıyor. Buna göre turnusol kağıttan alacağı renkler hangisi doğru verilmiş? Yani nasıldır renkler, onları bulacağız. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk olarak 40'ın %10'u asitmiş. Yani 10, 4 asit, işte 36 su var. Şimdi çözeltiye 20 gram %40'lık asit çözeltisi eklenince, yani 20'nin %40'ını hesaplayalım. 8 asit, işte 12 su ekledik. Toplam kaç oldu? 12 asit, işte 48 su oldu. Buradaki asit yüzdesi 12 bölü toplam karışım miktarı 60. 1 bölü 5'e karşılık gelir. 20 ile genişletirsek %20 olur. %20 arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızıydı. Yani birincinin rengi kırmızı oldu. Sonra elde edilen çözelti 20 gram saf su ekleniyor diyor. Asit miktarı değişmedi. Toplam çözelti miktarı 60'tan 80'e çıktı. <clears throat> 4'e böl 3, 4'e böl 25 ile genişletirsek %15 olduğunu görüyoruz. Ve %10 ile 18 arasında pembe rengini, ikinci turnusol kağıdı pembe renkli o zaman. Sonra elde edilen çözelti 10 gram saf asit. Yani 12 ile asit 22 oldu. Karışım miktarı da 80'den 90'a çıktı. Bu da yüzde kaçtır diye bakıyoruz. İçler dışlar yapalım. Şu sıfırlar gitsin. 9T eşittir 220. T de buradan 220 bölü 9. Şimdi 229'a bölelim bakalım kaç yapıyor. 2 9 18 çıktı 40. 4 9 36 çıktı 40. 24,444 diye devrediyor. Öyle değil mi? <clears throat> 24'ten fazla olunca da mor rengini almaktaymış. O zaman Üçüncü turnusol kağıdı da mor rengini alacak. O halde renklerimiz bu şekilde olacak. Şimdi gençler, tuz oranı %20 olan x gram tuzlu sudan y gram su buharlaştırınca tuz oranı %25 olan bir karışım elde ediliyor. Buna göre x bölü y oranı nedir? Şimdi %20 1 bölü 5'e karşılık gelir. Yani x bölü 5 tuz var. Şimdi y gram su buharlaştırınca tuz oranı, tuz miktarı değişmez. Yine x bölü 5. Ama toplam malzeme miktarımız x'ten y azalır. Değil mi? Çünkü y gram su buharlaştırdık. Ve bu %25'e karşılık geliyormuş. Sadeleştirirsek 1 bölü 4 olacak. İçer dışarı yapalım. 4x bölü 5 eşittir x eksi y olacak. Tekrar burada da içer dışarı yaparsak 4x eşittir 5x eksi 5y. Bunu bu tarafa artılı, bunu bu tarafa eksi atarsak x de buradan 5y olacak. X bölü y'yi soruyor. X'i 5y bulduk. 5y bölü y'yi sormuş oldu. Y'ler birbirini sadeleştirdiğinde cevabımız da ne olacak? 5 olacak. Evet, yapalım bunu da. Pasta üretimi için kullanılan hamur yoğurma makinesinde dakikada gelen su miktarı un miktarının 2 bölü 3 katı, şeker miktarının 4 katıdır. Otomatik olarak çalışan sistem şeker musluğunu 4 dakika, su musluğunu 5 dakika ve un musluğunu 6 dakika boyunca açık bırakarak hamur yapıyor. Buna göre elde edilen hamur içindeki un oranı yüzde kaçtır? Şimdi su un miktarının 2 bölü 3 katıymış. Yani suya 2K dersek una 3K diyeceğiz dakikada gelen. Şekerin de 4 katıymış 2K. O zaman şekerde K bölü 2 kadar diyeceğiz. Şimdi şeker musluğu 4 dakika açık kalırsa 2K kadar şeker elde edilir. Su musluğu 5 dakika açık kalırsa 2K çarpı 5'ten 10K kadar su elde edilir. Un musluğu 6 dakika açık kalırsa 3K çarpı 6'dan 18K kadar un elde edilir. Evet, karışımımız bu şekilde. Un oranının yüzde kaç olduğunu soruyor. Un miktarı 18K'ydı. Toplam karışım miktarı 18, 28, 30K oluyor. Ve bu yüzde kaça eşit diye bakacağız. K'lar birbirini götürsün. 6'ya bölersek 3, 6'ya bölersek 5 ve 20 ile genişlettiğimizde arkadaşlar paydanın 100 olduğunu görüyoruz. Yukarının da 60 olduğunu görüyoruz. Yani oluşan hamur içerisindeki un oranı %60 olacakmış diyebiliriz. Yapalım gençler. Şekildeki ABC kaplarının sırasında %40, %20, %30 tuzlu su bulunmakta. Şöyle bir oranlarında ABC kaplarından su. Şimdi arkadaşlar 15, 10 ve 6'nın ekoku 90. Dolayısıyla 90'ı 15'e bölersek 6K, 10'a bölersek 9K, 6'ya bölersek de 15K'lık C'den elde ediyoruz. Şimdi bunları yüzde çarpalım. Hatta 10'la çarpalım. Çok abartmayalım. Yüzdelerini kolay almak için. A 60K olsun. B 90K olsun. C de 150K olsun. Şimdi 60K'nın %40'ı tuzsa 60K çarpı 40 bölü 100 yapalım. Bunlar mı götürsün? 24K tuz bundan geldi. B'nin %20'si tuzsa 90K'nın %20'sini hesaplayalım. Bu bunu, bu bunu götürdüğünde 18K tuz buradan geldi. C'nin de %30'u tuzsa 150'nin %30'unu bulalım.
45K tuz da buradan geldi. Toplarsak hepsini 45, 60, 69, 70, 80, 87K. 87K toplam malzeme miktarı bölü pardon tuz miktarı bölü toplam malzeme miktarı da 150 300K yapacak. Bunun yüzde kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz. K'lar mı götürdü? 3'e bölersek paydanın 100 olduğunu buluyoruz. Bunu da 3'e bölersek 29. Demek ki arkadaşlar oluşacak karışımdaki tuz oranı kaç olacakmış? %29 olacak. 20 kilo portakaldan 12 kilo saf portakal suyu, 15 kilo nardan 9 kilo saf nar suyu elde edilmekte. Portakal ve nar suyundan oluşan karışık meyve suyunun %8'i saf portakal suyundan, %6'sı saf nar suyundan oluşmakta. 600 litre karışık meyve suyu elde etmek için toplam kaç kilogram portakal ve nar kullanılmalıdır diyor. 600'ün %8'ini hesaplayalım. Saf portakal suyunu bulalım içerisindeki 48 litre. Şimdi 20 kilo portakaldan 12 kilo portakal suyu elde ediyorsak kaç kilo portakaldan 48 elde ederiz. 4 katı olduğuna göre x de 20'nin 4 katı 80 kilo portakal olacak. Aynı şeyi nar için yapalım. 600'ün %6'sı saf nar suyumuş. 600'ün %6'sını hesaplayalım. 36 kilo. 15 kilo nardan 9 kilo saf nar suyu elde ediyorsak kaç kilo nardan Y diyelim ona da. 36 kilo nar suyu elde ediyoruz. Yine 4 katı. Y de 15'in 4 katı 60 olacak. 60 kilo nar lazımmış. O zaman toplam 140 kilo portakal ve nar kullanılmalıymış diyoruz gençler. 120 sefer şebeke suyu kullanacakmış. Şebeke suyu da her seferinde 5 litre. 120 çarpı 5'ten 600 litre şebeke suyu kullanacak. 600'ün %0.4'ü kireçmiş. O zaman bunları sadeleştirirsek 6, 6 çarpı 0.14'ten 2.4 kilo kireç buradan birikir. 80 sefer arıtılmış su kullanırsa 80 çarpı 5 litre kullanacak seferde 400 litrede arıtılmış su kullanacak. Arıtılmış suyun da %0.35'i <clears throat> kireçmiş. Dolayısıyla bunlar da sadeleştiğinde 4. 4 çarpı 0.35'te 1.4 kilo kireç yapar. Toplarsak bunları 3.8 kilogram kireç birikir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar 5 litrenin içerisindeki antifriz oranı bulalım. 5 çarpı 16 bölü 100 yani 80 bölü 100'den 0.8 litre antifriz var. Şimdi 0.8 litrenin üzerine A kadar ekleyelim. Saf antifriz ekliyormuşuz çünkü. Bir kısmı boşaltarak yerine aynı miktarda saf antifriz ekliyor diyor. Gerçi boşaltmadaki antifriz miktarını şey yapmadık. Neyse. Şöyle yapalım. Boşaltılan su Antifrizli suyun bir kısmını boşalttık. Evet, 100A kadar boşaltalım. 100A'sında yine 16A'sı antifriz, işte 84A'sı su. Şimdi 0,8 litreydi değil mi antifriz miktarımız? 16A eksildi ama aynı miktarda saf antifriz, yani 100A kadar saf antifriz ekledik, artı 100A oldu antifriz miktarı. Peki şeyde değişen bir şey yok, yine 5. Çünkü boşalttığımız kadar ekledik. Ve bu oranın %37 olmasını istiyor. Şurası arkadaşlar <clears throat> 0,8 artı 84A yapacak. Bölü 5 eşittir 37 bölü 100. Şunlar sadeleşirse 20. İçler dışarı yaparsak 20 çarpı 0,8 16 artı işte 84A ile 20 çarparsak 168 1680A eşittir 37 yapacak. 1680A da buradan 37 eksi 16'dan 21 yapacak. 1680A 21 ise boşaltılan suyu soruyordu. 100A'yı soruyor. 100A nedir diye bakacağız. <clears throat> Kaça bölsek? 7'ye bölünür mü? Bölünür. 7'ye bölelim. 2, 28, 240A eşittir 3. A da buradan 1 bölü 80 olacak. 100A da 100 çarpı 1 bölü 80'den 100 bölü 80 yani 5 bölü 4 litre olacak gençler. Tamam. Evet.